Benim sahnem geldi, para isteyecekmişim.
Çekiyor değil mi?
Video mu yapıyorsun?
Evet, video yapıyorum.
Gerçekten mi video yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Ablamın kapısı ben tutuyorum. Gelin erkek kardeş olmak çok iyi bir duygu. Keşke bir de eksi 100.000 olmasaydım. Şimdi 100.000 lira isteyeceğim zararımı karşılamak için.
Oho! En sevdiğim sahne geldi. Evet. Vallahi 30 senedir bu anı bekliyordum ha.
Açılmıyor mu?
Tartıyı getirin ablamı tartalım ağırlığı kadar. Ama eski kilosundan ha.
Elini kolunu alıştırma, alıştırma.
Bak ben ne diyorum?
Kardeş olarak söyleyeyim yani.
He. Ben hiç ağzımı açmamışım daha yani.
Niye?
He, tamam. Ben hiç almazdım normalde, eniştemi severim. Açıyorum.
Kardeş kuşağı bağlayacak.
Babam mı alıyor beni? Babam. He. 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 Tamam öyle diyor. Tamam babamı çağırın. Tamam babam bağlasın, ben sizi salonda bağlarım.
Sen salonda bağla.
Tamam. Babam çağırın da kuşak. Ne oluyor kız, bayıldın mı?
Beni çekti sadece.
Abi davulu kısın dediğimizi anlamıyoruz. Böyle bir... Bana bakın, bana bakın. Baba buraya bak, baba kameraya.
Abi 2 dakika çalma kurban olayım.
Ay davul başımı şişirdi ha.
Maşallah maşallah, sonları gelir inşallah.
İnşallah, bravo. Yani burada niye ağlıyorsun abi? İnsan yurdan. Hani ağlamayacaksın? Hey hey ablam gelin oluyor. Sırada bana geliyor.
Tamam.
Şimdi çıkarken de kapıyı kapatmalı mıyım?
Sen de
He, alışın. Sen evin kapısına kapatırım bak. Bunlar... Gel gel gel. Gel ama.
Alkışlar gelin damada gelsin. Bravo! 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 Aferin lan. Tam doğru genetik kodlaması. Yüklen. Arkayı da tutun, geri geri gitmesin. <laughs> Para almadan bırakmıyorsunuz, tamam mı Eymen? Sen görev adamısın, tamam. Para almadan bırakmıyorsun. Eymen dur orada. Eymen dur orada, dur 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 dur, kaçma. Kaçma. Kaçma, dur. Lan korkmayın lan. Bu kim, evin kızı mı? Memetleri de büyükmüş. Of, düğün yapmak ne zormuş ya. Onu götür, bunu ara, ona tarif et, bunu şey. Oy, gitti, kamera da gitti ha. Çok zor, çok zor ama çok şükür sağ salim hallettik. Şimdi ise düğün başlıyor. Ben düğün sahibiyim. Düğünün başlama süresinden yarım saat sonra gelebildim düğün salonuna. Hala insan taşıyorum yani. Yoruldum. Ama bugün düğün günü. Ablam geldi, ne oluyor? Sırada bana geliyor. Oh be. Hadi. Hadi şimdi gidelim ve düğünün tadını çıkartalım. Kamera bazen boynumda olur, bazen başka arkadaşlar boynunda olur, bazen sahipte olur, bilmiyorum. Bugün 30 senedir beklediğimiz gün. Ya Rabbim, bugün bayram bayram. Ablam gelin oluyor.
Kayıt alsana bir şey diyeyim.
Tamam, kayıtta.
Başak ablayı çok seviyorum. Umarım çok mutlu olur.
Siparişiniz alındı efendim. Teşekkürler. Günah masası, lütfen terk eder misin artık? Haram masası bravo.
Vallahi gidiyor.
Vallahi gidiyor. Kadir Bey. Arnavutluk'tan böyle bir rakiye getirdim. Aynı zamanda bir tane de böyle bir Rus vodkam var. Ama bu gerçekten gerek şişesi olsun, gerek kalitesi şahane bir vodka.
İspirto gibi.
Kanka 30 sene beklemiş vodka içilir bence ya. Birazdan diyormuşum bu kimin düğünüydü ya?
Benim ablam evleniyor.
Ya Allah Allah evleniyor lan. Hangisi? Hangisi? Şuradaki bıyıklı dayı
Kulağım için getir.
Hemen bu kendime unutmayayım da sahne kesildi. Kesildi derken sahne kesilmedi. Bizim tarafımızdan kesildi onlar.
Ne Furkan?
Lan oğlum gidip gidip geliyor. Halüsinasyon gibi gidiyorsun geliyorsun, durmuyorsun ki burada.
Bu ne vodkası?
Rus vodkası. Putin'in dedesi yapmış kendi elleriyle.
Yakaladı.
Gelin yerine biz çıktık.
Kardeş selamünaleyküm. He.
Biz 10 tane erkeğiz.
Tamam alalım şimdi hemen ben bugün Hayır ama ben daha bugün Bahaya falan da sordum.
falan bize işlemez yani.
Erten size denk gelmedim. Kardeş dedim akşama ne içersiniz? Abi kardeş ne içersiniz? Mayalı göt gibi. Aha yüzleri burada. Gel.
He?
Ayakta kaldım.
Abla ben de ayakta kaldım, ayakta kaldım, çaktırmadan yürüyordum, sen durdurdun beni. <laughs> Lan neredesin? Belengaz.
Dışarıda oturmuştum, sen yoksun.
Lan oğlum ben alaydayım, dışarıda olan sensin. <laughs> Ben diyorum ki neredesin? Diyor dışarıdayım, sen yoksun dedim oğlum düğün salonda olan benim, biz düğündeyiz yani.
Mutlu geceye belediyem ve şahsım adına hoş geldiniz diyor. Çiftimize mutluluklar diliyorum. Teşekkürler. Sayın Başak Kübra Aras, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla iyi günde, kötü günde, varlıkta ve yoklukta beraber olmak kaydıyla Sayın Serkan Aydemir Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Evet. Sayın Başak Kübra Aras Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet istiyorum.
Bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Ben de sizleri Türk Medeni Kanunu ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayır.
Abla. Abla.
De bir ömür boyu sağlık, huzur, mutluluk diliyorum ve aile cüzdanını adettendir diyerek gelin hanıma takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
Buyurun.
Sağ olun. Oğlum ne oldu lan? Bayıldın mı?
Kanın niye içmiyorsun? Avradın mı döver?
Yok, araba kullanacağım abi.
Biz mermi yakın kardeş.
Ben de araba eşim kullanabilir.
Sen. Ne?
Eşim kullanabilir, sıkıntı yok.
Avradını öğretecek oğlum direksiyonu.
Eşim derken konuşmayı unuttum.
Evet.
Ayşe'nin kullanması sen alkolü kullanmandan daha tehlikeli sanırım.
Abla ayağınıza sağlık ya. <laughs>
Canım Adanalı.
Evde duramıyorum sana da danalı. Paşam Adanalı, evde duramıyorum sana da danalı.
Şimdi bağlıyorum.
Sebebim sen oldun.
Tamam oldu. Tamam hadi. Hadi hayırlı olsun abla. Allah utandırmasın. Maşallah. Allah utandırmasın abi.
Kardeşim.
Sağ ol her şey için.
Üç kardeşim yok, dört kardeşim var. Onu unutma.
Benim de hiç abim olmadı. Sen inşallah iyisin abi.
Allah'ım senden razı olsun.
Sağ olasın abi. Bağla kurdele. Kafamı kameraya He?
Çarptım kameraya. Oğlum.
Çiçek atacak, durun.
He, ben de durmam anne ben.
Ama ben
Abla tavanı. Bravo. Bravo.
Oğlum benim sesim gitmiyor ya. Espri yapıyorum şurada.
Hadi çekilelim.
Ver çantanı bana ver.
Tamam arkadan çık anne, gel arkadan çık. Heh.
Dur bir dakika. Habib boğuluyor, kurtar onu.
Ya bir şey olur mu ya Nurtiş'e? Aa benim telefonum nerede acaba?
Ha burada.
Efendim? Yo ben gelinin kardeşiyim. Sağ olasın abi. Daha güzel sana nasip olsun inşallah. Evli misin? İkinciye nasip olsun diyelim. <laughs> Allah oğlun da çiçeğe kaptı ha, ben sana diyeyim. Vallahi bu işi.
Seneye biletlerinizi hazırlayın.
<laughs> Hazır Allah hazır hazır. Geçmiş olsun kardeşim. Başın sağ olsun. <laughs> Sana ben bugün kaçtım hemen çiçek olur da bana çarpar diye. Oğlum 10 dakikadır telefonumu arıyorum. Telefonum buradaymış ya. <laughs> Ya ben ya. Benim problem çok yüksek.
Seni biraz patlattık. Videonu attım, gördün mü?
Yok görmedim kanka.
Kübra. Al bir su iç hele dedim.
<laughs> Kanka ben orada su sandım gerçekten ha.
Kamera hala çekiyor.
Oo Ahmet abi selamünaleyküm. Kardeş beni bir düğüne getirdiler. Ben anlamadım. Bir tane bir kadın beyaz elbise giymiş.
Bu kimin düğünü?
Biraz kafamız güzel olabilir.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar biz şimdi düğün sonrası arkadaşlarımla beraber Adana'nın en ünlü ciğercilerinden olan Ciğerci Ulaş Kıstık'a geldik. Selamünaleyküm, hoş bulduk. Abi biz iki masa birleşme ihtimalimiz var mı?
Şöyle oturun, bunu da oraya alayım.
Tamam. Oh ciğerimiz geldi baksana oh. 8 şiş çok iyi ya, baksana şu mezelere ya. Kurban olayım ben Adana'ma ya.
Kayıyor kayıyor.
Özlemişim ya, ablam ilk evlenmiş. Ara ara böyle düğün yapalım beyler. <laughs> Kanka sıra bana geldi değil mi ya?
Berkay var, Berkay.
Peki senin istemediğin halde çiçek tutmaya şey yapmak.
Ya ne yapayım? Yani biz kaçtık, ne yapayım, ablamdır yani, kalabalık oluşayım dedim. Sahte müşteri gibi düşün. Oğlum damat çok iyi halay çekiyor lan.
Ne halay çekti ya?
Demek ki halaymış olay.
Aynen, ben öyle bir yeteneği olduğunu bilmiyordum.
O üç kişi ne halay çekti ya?
Tuzlatır mısın? Aynen. Dayı, o kuzeni onun. Ulan ne halay çektiler ya. Bizi rezil rüsva ettiler ya. Ayaklarım birbirine dolandı.
Sen gel.
Bana gel gel.
Gel buradan gel.
Dur bana çözeceğiz.
Abla yüklü kullanmayı
Yo yo. Dur ha. Ertan gel biraz abim. Baha gir hadi. He.
Gel.
Emniyet kemerlerine takın beyler, şirin sürüyor. <laughs> Tamam tamam. Tamam.
Furkan biz en son kahve içmeye gittik.
Doğru kanka doğru. Lan şirine karışmayın.
Şu an beni popoflaman.
Aynen şirine karışmayın lan. Aslan kankim en sevdiğim yengem. Oğlum bu yalan da her yengeme söylüyorum, Allah kahretsin.
Tır bile sürüyorum.
Şirin'in maşallahı var ya, çözdü bu işi.
Oğlum benim göğüs kafesim sıkıştı.
Olur o kadar ya.
Şu anda
Çok, çok az sabredin.
Az kaldı, 15 dakika evdeyiz ya da hastanedeyiz.
5 dakika evdeyik.
Ertan kaç kilosun?
Kenan abi arıyorum.
Abi ben 76 kiloyum.
Ben de 75'im abi.
Furkan?
Kanka ben 12 falan herhalde.
Allah Allah.
12 kilo.
He, 12.
Geriye kalan 100 kilo nereye gitti abi?
Düğünde bıraktım.
Ya ben neden kucaktayım ya?
Olur olur o kadar olur. Olur.
Normalde Baha olması gerekiyor.
Olur.
Baha nerede bu arada?
Ben alttayım abla.
Tadı da tatlı. <laughs> Bal.
Baklava gibi.
Var ya, kafanızdan hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Allah'a emanet.
Kanka biraz tam bir de benim kafam büyük ortaya oturmuşum.
Sağdan.
Sen dikiz aynalar.
Baha burası sen taklattığın yer değil mi?
Daha geride abi.
Daha geride. Daha ileride.
Baha burayı düz hatırlamıyor. Ters döndürün hatırlar.
Abi saat 5'te arıyorum. Abi.
Ha, Taha yatıyor mu? Bu ha, balon da varmış bunun. Taha'cığım. Dayıcım uyudun mu? Tamam hadi yatsın. Ne haber lan? Favori spastiyim.
He kalk. He çok şükür ya, bitirdik ya. Oo. Vallahi gittim başka mekanlarda da ağladım.
Oğlum biz ahtımızı yerine getirelim mi oynayacaktık ikimiz karşılıklı.
Daye meyro meyro Nurtü şükürler olsun ya. Bugünlerde gelecek miydi ya?
He?
O ne lan?
He.
O kadar mı verdin?
He. Yeter gitti. Oh be rahatladık ya, kafamız rahatladı. Şurada zaten bağırsam gelir.
Kına laf oldu, ben ağlaya ağlaya bir.
Nurtü hadi ne zaman kına yakıyoruz? Ana oğul.
Kalk eve gidelim ben.
Yakmamıza gerek yok. İki göbek atak da yakalım.
Ben kına yak. Ben de
Ay Furkan üstüne hamam böceği bindi.
Üstüme hamam böceği mi geldi?
Omuzunda, omuzunda.
Ha.
Omuzunda. Ha.
Attım dışarıya. Yok yok attım dışarıya.
Hayır orada gitti.
Nereye nereye?
Oraya gitti.
Ya yakalayın da yiyeyim ya.
Bir şey olmaz, gitti abla ya.
Lan ödül koptu.
<laughs> Lan senin, lan benim favori otistiyim. Oy. Bayılıyorum. Buna bayılıyorum ya ben. Bu çocuğum sus lan. Sus lan kendini. Sus lan. Sus lan. Sus lan. <laughs> Nasıl uyudu ama düğünde masanın üstünde. <laughs> Saatlerce uyudu ama böyle 5-10 dakika değil ha. Bir 2-3 saat yattı yani.